yemek sepeti bana bir defusunda çalışmaktayız. Daha doğrusu çalışıyorduk. Bayramın ilk günü çalışma esnasında mahallemizde bulunan bir küçük kız çocuğu yanımıza gelip bir şeyler söylemek istediğini ama utandığını söyleyemediğini beyan etti. Bunun üzerine kız çocuğuyla biraz konuşup onu ikna ettikten sonra kendisi aynı depoda bulunan bir isimli şahsdan tacizle taze şeylerden bahsetti. Bu bahsettiği şeyler şimdi çocuk bu çocuk 5 yaşında dediğimiz kız 14 yaşında bundan sonra çocuğu depoya çağırdık çocuğa videoyu izlettik videoyu izlettiğimizde utandı sıkıldı böyle yani bir suçluluk duygusu hissetti bundan sonra paniklemeye başladı bu kaçmaya falan çalıştı bu videoları bölge müdürüne supervisor'a depo müdürüne falan gösterdim. Bu şahıs böyle böyle bir işlem, böyle böyle bir şey yapmıştır. Bilginiz olsun diye. O gün müdür daha geldi. O da dükkan içerisindeki kamera kayıtlarını izledi. Ve bu çocuğun daha önceden de bu kızla beraber çok zaman geçirdi. Kamera açılarının görünmediği yerde uzun süreler kaldı. Bize 3-4 gün uzaklaştırma verdiler. Bizi 25. 2. maddeden işten çıkart, çıkartmak istediklerini. Ama 25. 12. maddeden işten çıkartılırsak adil sicil kaydımıza işleneceğini, daha sonraki iş hayatlarımızda bu bizim önümüze çıkacağını, önümüze çıkmaması için istifa etmemizi istendi. Çok baskılı bir şekilde video 3 silmemi istediler. Ben video 3 silmeyeceğimi söyledim. Yemek setim. Bu sefer bize farklı bir kağıt imza atmaya çalıştılar. Ama kağıtta yazılanlar şunlardı arka sayfasında, müfsasında. Herhangi bir hakkım kalmamıştır, tüm haklarımı aldım. Bundan sonraki Hiçbir hakkımı aramayacağıma dair bir tutanak. Müdürlerimiz olsun, insan kaynakları olsun, avukatlar olsun hiçbir şekilde kızın ailesiyle iletişime geçmemiş. Bu durumu bilmesine rağmen kızın ailesine gidip durumu anlatmamış. Olayı tamamen örtbas amaçlı kendi aralarında yazılı kağıtlarla işe.